Selamlar dostlarım. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor derbisini yorumlayacağız. Arkadaşlar Fenerbahçe Trabzonspor'un 11'leri açıklandı. Ben de hemen bu videoyu çekiyorum. Çünkü yarım saat sonra maç başlayacak. Maç 7'de. Burada 5.33 diyor. Ona bakmayın. Bir saat geri o 6.33 şu an saat. Arkadaşlar 11'ler açıklandı. Bakalım Fenerbahçe Altay, Gökhan, Tisserand, Lemos, Caner, Gustavo, Sosa, Ozan, Valencia, Pelkas, Samatta. Trabzonspor Uğurcan, Serkan, Hugo, Marlon, Edgar, Kamil Ahmet, Flavio, Baker, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme, Afobe. Ben Trabzonsporluyum ama iki takımı da değerlendireceğim. Yani objektif olmaya çalışacağım. Arkadaşlar Fenerbahçe'de kadroları güzel bir kadro. Şu anda favori taraf tabii onlar. Ama Trabzonspor'un da kadrosu iyi. Fakat orta saha ve sağ bekte Pereira bugün sürpriz olmuş. Serkan oynuyor. Genç hoca genç isme şans verdi. Yani Serkan Balcı'ya Pereira varken. Yani Serkan inşallah bu durumu iyi kullanır. Yani bilmiyorum. İyi kullanmazsa zaten Pereira girer. Bakalım bu seçim maçı nasıl ilerletecek, bakacağız, göreceğiz. Yani bu seçim maçı nasıl etkileyecek. O yüzden dolayı orta sahada da birazcık eski diyemedim, kusura bakmayın. Eksiklikleri var Trabzonspor'un. Kamil Ahmet oynuyor mesela. Bu Kamil Ahmet sağ bek bir isimdi. Orta saha oynuyor ama Joker daha çok. Bana sorarsanız bugün Kamil Ahmet yerine Hosseini çıkabilirdi. Hosseini'nin sanki bu takıma zararı varmış gibi durmadan onu oynatmıyorlar. Bana sorarsanız Hosseini çıkabilirdi. Çünkü Hosseini defansif ve Flavio ile birlikte yardımcı olurlardı. Ama hoca da daha iyisini bilebilir, bilmiyorum ama Hosseini ile Flavio defansif, Hosseini defansif kalır, güçlendirirdi orayı. Baker de ileride oynardı. Baker zaten ileride oynayacak bir oyuncu. Baker defansif ortası asla değildir arkadaşlar. Baker ileride oynarsa daha etkili olur. Nwakaeme, Afobe, Abdülkadir Ömür'de. Ömür kendini belli etmesi lazım artık diyorum. Nwakaeme'ye gelirsek Nwakaeme maçı çözebilecek bir adam. İnşallah iyi oynar diyorum. Afobe'ye gelirsek de artık bir gol atması lazım. Fenerbahçe'ye geçersek Gökhan, Tisserand, Lemos, Caner, bu zaten beklenen savunma dörtlüsüydü. Gustavo Sosa, Ozan da bu da beklenendi ama Mert Hakan mesela şu an yedek. Ama bilmiyorum, belki hoca şey demiştir. Ozan, Gustavo daha iyi ya veya Sosa şey öyle bulmuştur. Onu da bilemeyiz. Erol Bulut bizden daha iyi biliyordur tabi. Bunu demiştir. Sosa, Ozan, Valencia. Sosa da eski takımına karşı oynayacak. Valencia, Pelkas, Samatta. Pelkas geçen hafta gol atmıştı. Pelkas güzel geldi. Samatta da Fenerbahçe'nin güvendiği isimlerden birisi. Valencia yani yarı yarıya şu an. Fenerbahçeliler de %50'ye 50 diyor. Ben iki takımda başarılar diliyorum ama tabii ki de gönlüm Trabzonspor'dan yana. Bu şekilde yaptık arkadaşlar değerlendirmeyi.
Başka ne olabilir? Arkadaşlar bir de favori tabii Fenerbahçe. Benim skor tahminimi söyleyeceğim. Favori tabii Fenerbahçe. Ama Trabzonspor'un da çıkış maçı olması isteniyor. Geçen sene Trabzonspor Beşiktaş'ta çıkış maçı Trabzon kötü giderken 4-1 yenmişti. O yüzden dolayı bu maç derbi olduğu için zaten bu maçın öyle kolay skoru hemen söylenemez. Bana sorarsanız ben tabii bakın şunu diyebilirsiniz. Sen sadece sen o takım Trabzon tuttuğun için Trabzon'dan yana söyleyeceksin diyebilirsiniz. Ama asla bunu yapmayacağım. Objektif olarak skor tahminimi söyleyeceğim. Ben 2-1 Trabzonspor derim. Ama şöyle derim arkadaşlar. Trabzonspor ilk golü atarsa yenebilir bence. İlk golü atarsa. Ama Fenerbahçe ilk golü atıp üstünlüğü sağlarsa Fenerbahçe yener. 2-0 veya 3-1 gibi yener. Ama Trabzonspor eğer ilk golü atar, daha iyi bir kontra atakçı bir futbolla cevap verirse Fenerbahçe 2-1 yenebilir diye düşünüyorum. O yüzden tahminim şu anlık 2-1. Tabi maç anındaki değişiklikleri Baker defansif orta saha oynarsa bu maçı biz kaybederiz. Ben sadece bunu diyorum. Bakın yazın, Baker defansif orta saha oynarsa biz kaybederiz. Defansa bir şey demiyorum. Bir tek Serkan sürpriz oldu. Serkan'ı da şöyle diyeyim. Serkan da güvendiğimiz isimlerden. Fenerbahçe'ye gelirsek zaten favori taraflar şu anda çok iyi gidiyorlar. Geçen sene de aynı durumdalardı. Yani 5 hafta sonra ama bilmiyorum şu an. Şu an kadroları çok daha iyi diyorlar. Yedek bakımından da üstünler. O yüzden Fenerbahçe için bu bir bize Trabzonspor'a dezavantaj oluyor. Ama Fenerbahçe için durumlar birazcık daha iyi diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi zaten kalecilere gelirsek aga Altay'la Uğurcan'ın kıyaslaması bence daha yapılamaz. Altay iyi bir kalecidir ama Uğurcan daha iyi bir kalecidir. Sadece şunu diyorum. Sadece şunu diyeceğim. Objektif bakın. Eğer Uğurcan Fenerbahçe'nin kalecisi olup Altay Trabzonspor'un kalecisi olsaydı var ya, Trabzonspor'u futbolcu aile yaparlardı Altay'la şey. Arkadaşlar daha Altay'ın o seviyede değil. Bunu kabul edelim. Altay iyi bir kaleci mi? Evet. Ben kötü demem. Ama Uğurcan'la kıyaslanacak seviyede değil. Uğurcan Süper Lig'in şu an en iyi Türk kalecisi. Muslera en aktif, en iyi kalecisi şu an zaten. Muslera sakat çünkü. Uğurcan zaten en aktif, en iyi kalecisi bence Uğurcan. Ama Fenerbahçe'ye ve Altay'a da bakarsak Altay da iyi bir kaleci ama kendini daha geliştirmesi gereken şeyler var. Öyle düşünüyorum. Mert Günok'tan da bence iyi. Mert Günok da milli takımda şans buluyor ama bence Uğurcan'a da verilmesi lazım.
Zaten defans bölümüne gelirsek ortada gibi. Belki sağ bek Serkan performansına göre Serkan'a güveniyorum ben. Sol bek Marlon filan, Caner. Defanslar yakın birbirlerine, öyle diyebilirim. Orta sahada Fenerbahçe'nin büyük bir üstünlüğü gözüküyor. Yani Baker tek başına Fenerbahçe diyebiliriz. Fenerbahçe orta sahası. İleride bence Trabzonspor daha üstün gibi. Bilemiyorum. Yani Nwakaeme Abdülkadir Ömür olduğu zaman daha üstün gibi ama bilemiyorum, bu Fenerbahçe yönüne de gelebilir. Bu da ileri taraflar da yakın. Ama formda olan taraf Fenerbahçe. O yüzden favori taraf da Fenerbahçe. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de skor tahminlerinizi yapabilirsiniz. Zaten maç başlayacak. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bu tarz maç tahminleri için beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.